Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel bir modelin yapılışını anlatacağım arkadaşlar. Çok güzel bir yazmam var arkadaşlar. Yeşil yazmam. Kameradan biraz farklı görünebilir ama çok güzel bir yazmam var arkadaşlar. Modelim de şu şekil. Çok güzel bir model. üç renk kullandım bu modelimi arkadaşlar. İşte modelimiz böyle. Evet, hemen modelimize başlıyoruz. Evet arkadaşlar, ara zürafalarımı yapıyorum. yedi tane zürafamı yapıyorum. iki üç dört beş altı yedi tane ara zürafalarımı yaptım. Tekrar aynı zürafanın içine küçük bir tane pırpırımızı yapıyoruz. Evet, tekrar o pırpırın içine atıyorum. Aynı şekilde aynı pırpırın içine bir tane daha on tane yapıyorum. Evet, böyle. Tekrar diğerlerini yapıyorum. Evet, hemen sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. iki tane daha yapıyorum.
dokuz, on. on tane yaptım. Evet böyle arkadaşlar. Tekrar aşağı iniyorum. Tek tek aralarına atıyorum. Evet böyle arkadaşlar, tam aşağı inmiyorum. İki tane bırakıyorum. Tekrar geri dönüyorum. Bu zürafaların üzerinden geçiyorum. Evet böyle. Evet böyle üzerlerinden geçtim. Evet, baştakini bırakıyorum arkadaşlar. Sondakini atmıyorum. Tekrar aynı zürafanın içine küçük bir tane pırpırımızı yapıyoruz. İşte böyle. Bu sefer diğer zürafanın içine atıyorum. Ve burada da aynı şekilde bir tane pırpırımızı yapıyoruz. Tekrar diğerine atıyorum. Evet, altı tane pırpırımız oldu. Tekrar buraya atıyorum. Böyle aşağı iniyorum.
Evet, tekrar arada iki tane zülafamızı yapıyoruz. Evet arkadaşlar, ben diğerini de yapıp geleyim videonun uzamaması için. Evet arkadaşlar, ben modelimin alt kısmını tamamladım ve diğer ipimi bağlıyorum. Ortadaki çiçeğimizi yapmak için. Evet, bu tarafta baştaki zülafanın içine atıyorum. Evet, böyle tekrar diğer tarafa baştaki pırpır zülafanın içine atıyorum. İkisini böyle birbirine bağlıyorum. Hemen bunu böyle katlıyorum. Evet, içine üç tane küçük pırpırımızı yapıyoruz. bir, iki, evet, üç tane yaptım. Tekrar geri dönüyorum. Baştaki zülafamın içine atıyorum ve burada bir tane fazlalaştırıyorum. Ve aynı şekilde burada da bir tane fazlalaştırıyorum. Tekrar geri dönüyorum. Baştaki zülafanın içine burada da bir tane fazlalaştırıyorum. Ve tekrar geri dönüyorum baştaki zülafamın içine. Evet arkadaşlar, bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zülafam oldu. Tekrar sondakine atıyorum. Ve burada artık fazlalaştırmıyorum. Bu sefer eksi, eksiltiyorum. Evet, aynı zülafanın içine bir tane pırpırımızı yapıyoruz. Tekrar sondaki zülafamızın içine atıyorum. Aynı zülafanın içine pırpırı yaptım. Tekrar geri dönüyorum. Evet, bu şekil.
Ve aynı zülafanın içine üç tane pırpırımızı yapıyoruz. Evet, böyle üç tane yaptım. Tekrar buradan aşağı iniyorum. Aynı şekilde burada da pırpırlarımızı yapıyoruz. Evet, böyle. Evet arkadaşlar, modelimiz böyle. İnşallah beğenmişsinizdir modelimizi. Çok güzel bir model arkadaşlar, ağır bir model. Beğeni ve yorum yaparsanız çok sevinirim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.